Merhabalar, bugünkü videomda size Erzincan ketesi yapacağım. Ee, Erzincanlı olduğum için kendi usulümüze göre yapacağım tabii ki. Ee, şimdi hemen yapımına başlıyoruz. Ilık sütümüzü ilk başta içine koyuyoruz kabımızın. Ilık sütümüzü dökelim. Daha sonra içine mayamızı koyuyoruz. Karıştıralım. İsterseniz kuru mayayla da yapabilirsiniz. Ben yaş mayayla yapıyorum. Evet, diğer malzemelerimizi yavaş yavaş içine ekliyoruz. Erittiğimiz yağımızı, sıvı yağımızı ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Ben zaten yine malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Daha sonra unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz ve daha un eklemeye devam edeceğiz tabii ki. Normal yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Evet, unumuzu eklemeye devam ediyoruz. Yoğuracağız. Ee, eğer ben şimdi tabii ki unu biraz fazla koydum çünkü ben margarini eriterek yapıyorum. Ama siz eğer oda sıcaklığında bir margarine yapmak isterseniz o zaman daha az un kullanmanız gerekiyor. Bütün malzemeleri, sütü, yağı ılıktan koyarsanız hamurunuz daha kolay mayalanır.
Çünkü hamurumuzu böyle ele yapışmayan bir hamur elde ettikten sonra yarım saat kadar mayalanmaya bırakacağız. Tabii eğer vaktiniz varsa bir saat kadar da hamuru bekletebilirsiniz. Biraz daha un ekleyeceğiz şimdi. Daha çünkü cıvık bir hamurumuz var. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğurduk. Şimdi üzerini e, kapatacağız. Üzerini bu şekilde kapatıyoruz. Altındaki bezimizi de üzerine bu şekilde kapatıp yarım saat, bir saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Evet, şimdi de ketemizin iç harcını hazırlayacağız. Hamurumuz mayalanırken e, margarin ya da tereyağı kullanabilirsiniz. Ben bunda margarin kullanıyorum. Margarinimizi eriteceğiz ve daha sonra da unumuzu kavuracağız. İç harcını hazırlayacağız. Evet, yağımızı erittikten sonra içine bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyoruz ve kavuracağımız unumuzu ekliyoruz. E, yağ eritirken kısık ateşte eritelim. Yanmasın. Bu şekilde unumuzu kavuracağız. Böyle zaten iç harcı şey haline geliyor kavrulduğu zaman. Kısık ateşte yapıyoruz bunu tabii ki. E, böyle helva kıvamına geliyor. Böyle cıvık olmaması lazım. Daha e, katı bir hal alması gerekiyor. Birazcık daha un ekliyoruz. Bu şekilde kavurarak iç harcımızı da hazırlıyoruz. Evet, iç harcımızın da son hali böyle. Gördüğünüz gibi cıvık bir hali yok. Katı. Evet, bunu da bu şekilde hazırladıktan sonra bunu da soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuz da mayalanıyor. Daha sonra da şekil verme işlemine geçeceğiz. Evet, şimdi hamurumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi kabardı. E, ben yarım saat kadar bekledim. Bu kadar kabardı. <clears throat> Ama siz isterseniz bir saat beklersiniz. Daha büyük bir hamurunuz olur. Şimdi bunun havasını alıyoruz. Tezgahımızın üzerine koyuyoruz hamurumuzu. Gayet de büyük bir hamurumuz oldu. Birazcık tezgahın üzerine un serpelim. Birazcık daha yoğuralım bu şekilde.
Evet, gördüğünüz gibi gayet büyük bir hamurumuz oldu. Şimdi bunun üzerinden şu şekilde kopartıp bezeler yapacağız. Birazcık un koyalım tezgahımıza. Dıştan içe doğru bu şekilde yapıp bezeler haline getiriyoruz. <coughs> Bütün hamurumuzu bu şekilde bezeler haline getireceğiz. Evet, bu şekilde bezelerimizi hazırladık. Üzerlerinin kurumaması için nemli bezi üzerine döktük. Koyduk, pardon döktük diyorum, koyduk. Şimdi e, açmaya başlayacağız hamurumuzu. Çok fazla e, şey olmaması gerekiyor. Çok incecik olmasına gerek yok. Şöyle hafif unlayarak istediğimiz boyutta açıyoruz. Tabii mayalı hamur olunca birazcık katlanma payı oluyor. Çok aşırı ince olmasın, çok kalın da olmasın. Zaten <clears throat> açarken bunun ayarı tutturulabilir. Çok öyle aman aman şekilli bir olmasına gerek yok. İç harcımız zaten gayet güzel soğudu. Şimdi iç harcımızdan koyuyoruz. Evet, bu şekilde koyuyoruz. Çok küçük kenarlardan katlayalım. Ve buradan yuvarlak yaparak çok sıkmadan birazcık aça aça bu şekilde yuvarlıyoruz. Daha sonra içe doğru şu şekilde katlayıp çok bastırmadan üzerinden tekrar şöyle geçiyoruz.
Evet, bu şekilde tepsilerimize diziyoruz. Evet, sonuncu hamurumuzu da yapıyoruz. Yani tepsiye sığacak kadarını burada diğer hamurlarımızı bekliyor. İstediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. İsterseniz ekmek olarak da değerlendirebilirsiniz. Onları isterseniz yine tekrar kete olarak da yapabilirsiniz. En son hamurumuzu açıyorum. Benim fırınıma sığacak kadarını yapıyorum. Dediğim gibi zaten yuvarladığımız için içeri, içeri doğru çok güzel şekilde olmasına gerek yok. Sadece inceliği ve kalınlığı önemli. İçine malzemesinden koyuyoruz. İsterseniz çok, isterseniz az bu şekilde. Ve çok sıkmadan bu şekilde yuvarlıyoruz. Çok şey olursa birazcık inceltiriz bu şekilde. Kalın olursa. Daha sonra buradan başlayıp içeri doğru yuvarlıyoruz ve üzerine isterseniz oklavayla, ilk yaptığımda oklavayla yapmıştım. İsterseniz elinizle <clears throat> çok aşırı düz olmadan bu şekilde yapıyoruz. Ve şimdi üzerlerine yumurta sürüp fırına vereceğiz. Evet, üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Ben yumurtanın akını sürmüyorum üzerine çünkü sadece sarısını sürdüğünüz zaman daha kolay oluyor. Şimdi ketenin orijinalinde üzerine hiçbir şey dökülmüyor bu şekilde. Ama siz isterseniz üzerine çörek otu ya da susam, hangisini isterseniz dökebilirsiniz. Ama ben her zaman orijinalden yana olduğum için hiçbir şey dökmüyorum üzerine. Bu şekilde sadece sarısını sürüyorum. Ve fırınızın pişirme derecesine göre yüz seksen ya da iki yüz derecede üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz.
Evet, ketelerimiz fırına girmeye hazır. Şimdi hemen fırına vereceğiz. Ben de o sırada diğer kalan hamurlarımı yapacağım. Evet, diğerleri pişerken ben de kalan hamurlarımdan hazırladım. Onlar piştikten sonra bunları fırına koyacağım. Diğerlerinin pişmesini bekliyoruz. Evet, ilk parti ketelerimiz pişti. Diğerleri de fırında. Bakalım. Gayet güzel oldular. Şöyle yakından da gösterelim. Bunu da bu şekilde gösterelim. Çok kolay bir tarif. E, elle açılıyor ama hani çok muntazam bir açma gerektirmiyor. Gördüğünüz gibi çok lezzetli oluyor. Şu anda çok sıcaklar. Fırından daha yeni çıktılar. Çayın yanında afiyetle kahvaltıda da yiyebilirsiniz. Biz Erzincanlar kahvaltıda yiyoruz. E, tarifi denemek isteyenler olursa şimdiden kolay gelsin. E, sıradaki tariflerimi görmek isterseniz, izlemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii ki bildirim gelmesi için zilimi de açın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.